Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle L F S'de nasıl skin yapacağımızı, yani kostüm giydireceğimizi göstereceğim arabaya. Ee, ilk öncelikle internetten L F S skinleri yazıyoruz ve indiriyoruz istediğimiz bir tanesini. Mesela ben en çok sevdiğim bu. Bunu indirdim. Ya polis falan işte, onları indirdim. Şimdi bunları kopyala diyoruz. Hangisini istiyorsanız yani indirdiğinizi. Ondan sonra L F S'nin dosya konumunu açıyoruz. Dosya konumunu aç. Bir saniye. Şöyle yapalım. Aa, pardon arkadaşlar, şöyle yapacağız. Dosya konumunu aç. L F data'ya giriyoruz. Sonra burada skins D D S mi? Yok, bu değil. Neydi? Skins. Ee, bakalım burada mıymış? X R G default. Evet arkadaşlar. Skins'e giriyoruz. Bir saniye. Pardon. E, şu D'ye basınca bende şey açılıyor da onu. Skins D D S değil. Hepsine bakıyoruz ilk önce. Ee, eğer bulamazsınız not diye bir şey var orada ya. Bu değil mesela. Ben biliyorum nerede olduğunu. Şurada. Nerede skins? Bu değil. Mesela burada da var ama bunlar şey, e, oyunu kendi verdikleri ama oynayamıyoruz. Ben onu anlamadım neden böyle yapmış L F S'i. Neyse, skins'e girelim. E, kopyaladığımızı ben atmıştım. E, kopyaladığımızı yapıştır diyoruz ve X R G default bir e, diyoruz. E, eğer yani bir tane de hatchback araba var ya, o X F G oluyor. Bu X R G. Onda da default bir. Sadece X F G, X R G değişiyor. Ee, arkadaşlar gösterelim nasıl olduğunu. The Games, L F S girsin L F S'ye. Hemen çok kişilik yok, tek kişilik oyuna girelim hemen. Bakın arkadaşlar. Bunu Shine şey ama o değil. Bu mesela polis. Bu kötü bir skin. Ben sevdiğim bu olduğu için bunu yaptım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Yapacağımız tek şey bu. Ve hemen çıkalım oyundan. Yapacağım şey, şey buydu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizin yararlı olmuştur. İşinize yaramıştır bu video. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.